Bir insan kendi bildiğine gidiyorsa şayet, ne kadar kendi bildiğine gidiyor, o bilgilerin çoğu doğru bile olsa, o ölçüde Allah bildiğinin, Allah'ın bildiğinin aksine gidiyor demektir. Ne kadar kendini görmeye matuf hareket ediyor, kendini göstermek istiyorsa, o kadar Allah'la arasındaki şeyleri duvarlar örüyor, Allah'ı görmez hale geliyor. Kendini görme gayreti bir yönüyle kendi adına onu Allah'ı görmeyen bir insan, bir kör haline getiriyor. Evet. Ve men ya'şu en zikrrahman oluyor. Kendini ifade etme arzusu olduğu ölçüde Allah'a karşı sırtını dönüyor, Allah'ı ifadeden uzaklaşıyor demektir. Kendinden bahsedilmesini arzu ettiği ölçüde Allah'tan bahsedilmeye karşı sırtını dönüyor demektir. Ve hiç farkına varmadan, hiç farkına namaz kılıyordur, oruç tutuyordur, din adına koşuyordur ama kendine tapıyordur. Her şeyi kendine bağlı götürüyordur. Bir bencildir, bir egoisttir, bir egosantristtir. Kendi yaptıklarının dışında hiçbir şeyi de beğenmez. Kim ortaya ne korsa koysun onu beğenmez. Her şeyin kendi vesayetinde gerçekleşmesini arzu eder. Bir de böyle bir tehlikesi vardır onun. O lüks meftunu, fantezi meftunu, insanların yaptıklarının bir de böyle şahsın, şahsi hayatı adına, hususiyle uhrevi hayatı adına bir tahribatı söz konusudur ki, bu türlü insanlarda tamir duygusu da olmaz çok. Bencil olduklarından dolayı her şeyi doğru yapmışlardır. Restorasyona ihtiyacı yoktur bunun, cilalıdır. Yaptıkları her şey plastizedir. Dolayısıyla öyle bir tamir meselesi de düşünmezler bunlar. Ne yapmışlarsa cennetten çıkmış gibi böyle, Cebrail'in kanadıyla armağan edilmiş gibi öyle görürler o meseleyi. Yanlışlarını da düzeltemezler. Hayatlarını böyle hep müminlerin yolundadırlar ama hep yanlışlık içinde götürürler. Hafizan Allah. Ve ölümleri de sadece bir devrilme olur. Devrilir giderler. Ne kötü şey yani. Kabe'yi tavaf ederken devrilir gider. Camide ölmez, devrilir gider. Oruç tutarken devrilir gider. Namaz kılarken devrilir gider. Tehlikeli olan da odur. Evet, İmaniye ve Kur'aniye içinde hiç kimse profesyonel değildi. Herkes kendi temel kaynaklarından, Edille-i Şeriye'ye asliyeden, Edille-i Şeriye feriyeden istifade ederek ve Selef-i Salih'in nur efşan eserlerinden istifade ederek bir yol tuttu gittiler.
Burada iradelerin hakkı müsellem, mutlak iradelerinin orada bir tesiri vardı. Biz cebri olmadığımızdan dolayı onu kabul ediyoruz. Fakat Allah'ın inayetiyle çok akıllı, çok dahi kimselerin önünde ve üstünde başarılara imza attılar Allah'ın izni ve inayetiyle. Hiçbirimiz o meselelerin profesyonelliğini bilmezdik. Tekrar tekrar bunu belki her sohbette arz etmeye çalışıyorum. İsterseniz kendi derdim olarak meseleye bakabilirsiniz. İsterseniz umumi bir dert olarak bakabilirsiniz. Benim derdim olarak meseleye bakabilirseniz, nefsimin tepesine burnunu öyle vurma lüzumunu hissediyorum ben. Bir de Allah'ın hakkını teslim etmek lazım. Biz kendi çapımızda, kendi küçüklüğümüz ölçüsünde, irademizin sınırları çerçevesinde yaptığımız şeyleri yapıyoruz. Şu kevni mekanları tesbih taneleri gibi çeviren kudreti namütenahiye ait bu meselenin milyonda işte dokuz yüz doksan bilmem ne filan yani. Bir tanesi size ait bu meselenin. Onu da demeyi şirk sayarım ben yine. Gerisi ona aittir. Onu görmezlikten gelmek kocaman bir nankörlüktür. Kocaman bir nankörlüktür. Ve nankörleri de Allah bugün olmasa yarın cezalandırır. Yaptıkları işler heba olur. Ahirette eli boş, kalbi boş, şöyle haşrı neşr olur. Şimdi bu arkadaşlar ne iseler o halleriyle hizmet ettiler. Allah'tan muvaffak kıldı onu. Demek ki matlub olan o. Yani profesyonellik meselesi değil. Bir. İkincisi, şimdi el alem profesyonel diyor da bizim arkadaşlarımız okullarda mesela en basitinden olimpiyatları hazırlıyorlar. İşte en son elli küsür olimpiyatta bilmem ne madalya alma meselesi oldu. Onu özel okul talebeleri aldılar. Profesyonelce hizmet eden devletin bir iki okulu sadece iki üç tane madalya aldı. Demek ki öyle de oluyor yani. Orada bir, Allah'ın inayeti çok önemli. İki, o arkadaşların rehberlikleri hafife alınmayacak şekilde. Evet, men talebe vecedde vecede yani. Bir işin arkasına düşüyor, ciddiyet gösteriyorlar. Bu Allah'ın lütfettiği şeylere de ulaşıyorlar Allah'ın inayetiyle. Göbeklerini çatlatırcasına çalışıyorlar. O minnacık talebeler diyorlar ki, öğretmenlerimiz yerinde bizim babamız oldu, yerinde abimiz oldu, yerinde arkadaşımız oldu. Bizimle yattı kalktılar, bizi öğrettiler. Öğretmeyi adeta bir gayeyi hayal haline getirdi ve başarılı oldular. Dünyanın değişik yerlerinde de oldu. Bakın Amerika'nın göbeğinde eğitim seviyesi oldukça yüksek. Sizin insanınız geliyor burada eğitim alıyor. Sistem öğrenmeye geliyor. Fakat sizin arkadaşlarınız burada gayretleriyle, cömertlikleriyle, cehdleriyle onları aşıyorlar Allah'ın izni inayetiyle. Bu açıdan da hani biz profesyoneliz, daha başarılıyız değil yani orada. Neyin insanı başarıya götürdüğü belli.
Bu feyne tezhebun derim ben o zaman. O zaman nereye gidiyorsunuz siz burada? Diyebilirsiniz bunu çok rahatlıkla. E, dünyanın değişik yerlerinde dünyanın takdirini kazanacak şekilde Endonezya'da adam diyor ki bu Türk stili okulları ülkemizde ihya etmemiz lazım. Yemen'de aynı şey söyleniyor. Sudan'da aynı şey söyleniyor. Mısır'da aynı şey söyleniyor. Bize de gelin diyorlar. Ama daha aliyülale olabilirler yani. Biz arkadaşlarımızı yeterli bulmadığımız zaman mükemmeli arama, mükemmele talip olma açısından, zaviyesinden diyoruzdur onu. Yani bundan daha mükemmeli olabilir. on beş saat mesai yapıyorlar. Acaba bu arkadaşlarımız bizim yirmi saat mesai yapamazlar mı yani? dört saat istirahat etseler, yirmi saatten mesai yapsalar bunlar. Yani işte böyle bir mükemmellikten dolayı arkadaşlarımızı sorgulayabiliriz belki yani. Doğru mudur, değil midir de misal olarak arz ediyorum bunu. Ve şunları da değerlendirebilirler bizim. İrşad adına, rehberlik adına şu dinamiklere başvurabilirler diyebilirsiniz. Daha mükemmeli bulma mevzunda. Olimpiyatlarda şu kaynaklara müracaat edebilirler. Şunlara müracaat etmişler, biraz sığ kalmış mesele. Meseleyi daha derince ele alma adına şunlar da değerlendirilebilirdi diyebilirsiniz. Bunların hepsi ekmeliyete, etemmiyete talip olma mülahazasıyla yapılan tekliflerdir. Bunları saygıyla karşılarız. Daha mükemmele talip olma. Bu her meslekte olmalı. Evet, bu ayrı meseledir. Ama ille başkalarını bu işe kendine adamış, o vakıf arkadaşlara tercih etme, onların yapamadığı şeyleri öbürleri yapacakmış gibi o işi görme, gösterme, bunlar doğru değil.